Herkese merhabalar, TechCare YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bu videoda öncelikle V R Box yani sanal gerçeklik aleti ile ilgili kutu açılımıyla beraber aletin tanıtımını yapmaya çalışacağım. Yalnız sonda söyleyeceğimi başta söyleyeyim. V R Box'ı siz değerli izleyicilerden birine hediye olarak vermeyi düşünüyoruz. TechCare olarak normalde iki bin abone ulaşınca böyle bir promosyon hedefimiz vardı ama değişik nedenlerden dolayı ertelemek zorunda kaldık. Yalnız bu tür hediyelerimizi sizlerle ara ara paylaşmaya devam edeceğiz. Yani bu ilk olmakla beraber devamı sizlerin göstereceğiniz desteklerle umarım gelecek diyelim. Hedefimizde minimum her iki bin abonede bir e, böyle bir promosyon videosu paylaşıp sizlere hediye vermek istiyoruz arkadaşlar. Gösterdiğiniz desteklerden dolayı bir teşekkür e, amaçlı diyelim. E, evet, isterseniz fazla uzatmadan e, asıl konumuza geçelim. Hediye ile ilgili detayları vereceğim. Yani nasıl başvuru yapacağınızla alakalı e, birkaç adım var. Onları anlatacağım detaylı olarak. E, ama isterseniz aleti kısaca kutu açılımıyla beraber taze geldiği gibi tanıyalım. Hemen başlayalım. Buyurun. Evet, ekranda gördüğünüz kutusuyla beraber geldi. Daha önce üstünde bir ekstra kutu daha vardı. Ben onu çıkarıp öyle o şekilde masaya koydum. Ee, yalnız sizin de gördüğünüz gibi bayağı bir sağlam gönderilmiş. Yani e, darbelere karşı dayanıklı, içi havayla doldurulmuş bir e, plastik bir e, kutuyla, plastik bir e, kaplamayla gelmiş. Şöyle sıkıştırdığınız zaman e, bayağı bir sağlam, gördüğünüz gibi içi e, içini koruyacak şekilde ayarlanmış. E, Bu kutuyu size hediye edeceğim arkadaşlar. Yalnız bunun aynısını değil, size yenisini hediye edeceğim. Bunu kendim kullanacağım. Onu söyleyeyim şimdiden. Size yenisini alıp onu göndereceğim adresinize. Daha sonra detayları sonlara doğru size göstereceğim. Yalnız kutuyu açarken şunu da söyleyeyim. Bu bayağı bir şey bir alet arkadaşlar. Yani biliyorsunuz Samsung'un da aleti var. Oculus Rift var. Değişik aletler var. Bayağı yani popüler aletlerden. Yalnız bu V R Box onlar kadar popüler olmasa da şey anlamında, yani fiyat olarak ya da kalite olarak diyeyim, onlardan aşağı bir tarafı yok. Gördüğünüz gibi alet bu arkadaşlar, ekranda gördüğünüz. Şöyle bir manuellerine bir önce bir bakalım. İçinden çıkan kağıtları galiba Çince yazılar var. Evet, bu şeyin manueli, uzaktan kumandanın manueli. Uzaktan kumandanın manuelinin yanında bir de V R Box'ın kendi manueli var. Ona da bakalım. Evet, gördüğünüz gibi oradan da bakıp sağ sol e, kalibrasyon şeylerini falan anlatıyor. Onları nasıl kalibre edeceğinizi falan anlatıyor. E, oradan da bakılabilir. E, İngilizce yazılar da var. O İngilizce bilenler oradan da bakılabilir. Bir de alkol pedi ile beraber yine temizlik yapmak için alkol pedi göndermişler. O da ekstra bir şey. E, bu küçük yastıklar arkadaşlar, telefonunuzu içine koyduğunuz zaman onların e, butonlarına, yani kapama butonu, e, ses butonlarını e, gelmemesi için gönderilmiş. Onları takılabiliyor. Bunlar da e, temizlik bezleri arkadaşlar. Temizlik yapmak için. Evet, güzel e, bir alet. E, sağ sol tuşları var. Mousepad olarak da çok e, güzel şeyi var. E, bir e, joystick tarzında bir e, şey yapmışlar. Yani mouse kısmını. Android ve iOS uyumlu. İkisine de uyumlu arkadaşlar. Şöyle e, şeyi batarya kısmını açarsanız iki tane küçük batarya koyup e, kullanabiliyorsunuz. Bluetooth bağlantısı yaparak Bluetooth üzerinden. Gördüğünüz gibi e, joystick tarzı bir mousepad yapmışlar. O da güzel arkadaşlar. Değişik e, fonksiyonları olan önde ve arkada butonları var deyip alete geçelim. Alette de bakarsanız eğer e, yani dediğim gibi Oculus Rift e, ve Samsung'un e, Gear V R aletlerinden çok farkı yok arkadaşlar. Yani farkı tabii ki var ama e, güzel bir alet bu da. Şöyle tuşları var gördüğünüz gibi. E, ileri doğru, sağ sol, e, geriye ileriye alabileceğiniz, göz e, yani görme e, oranınıza göre ayarlayabileceğiniz şeyleri var. Öndeki plastik jelatini de çıkaralım. Böylece aleti tüm çıplaklığıyla görmüş olursunuz arkadaşlar. Gördüğünüz gibi, evet. E, bunda önünü kapatıp şey yapabiliyorsunuz. Sağında solunda şeyler var. Kablo girişleri var. Onlardan da şey yapabiliyorsunuz. Yani normalde şey tavsiye edilmiyor. E, nedir o? E, şarj ederken izlenmesi tavsiye edilmiyor. Yani sağlık açısından iyi değil. Onu söylemiş olayım. Yani bunu izlerken e, aletinizi koyup bir şeyler izlerken e, şey yapmasanız iyi olur. Şarj etmezseniz aleti iyi olur aynı zamanda. E, bayağı bir sağlam. Şöyle bir çıkarmaya çalışıyorum. Çıkmıyor gördüğünüz gibi. Şuradan e, bir küçük bir şey var. Onu e, e, tırnağınızı altına sokup çektiğiniz zaman o çıkıyor arkadaşlar. Şurada, evet, biraz videonun dışına çıktı ama e, oradan çıkarabiliyorsunuz. Şöyle e, aleti e, tanıtımını yaptıktan sonra şöyle bir şey yapayım arkadaşlar. Bir içini açıp göstermek istemiştim de çıkmıyor bir türlü. Evet, şimdi çıktı. E, şuradan e, şunu söyleyeyim. E, altı inçe kadar, yani öyle diyor V R'ın e, tarifinde. altı inçe kadar telefon konulabilir. Ben Note iki falan koydum, oldu. Yani Note tarzı e, Samsung Note telefonları konulabiliyor diyeyim. E, altı inçe kadar telefonunuz varsa, altı inç ve düşük, yani altı inç ve altı telefonunuz varsa onu kullanabiliyorsunuz. beş nokta bir iOS e, minimum olmasında fayda var. dört nokta dört denemedim e, ama beş nokta bir iOS olmasında fayda var diyeyim. E, denenebilir yine de.
Evet, alet bu arkadaşlar. İsterseniz şimdi hemen promosyonla alakalı, yani bu aleti nasıl elde edeceğinizle alakalı kısma geçelim. Buyurun. Evet arkadaşlar, promosyonumuzla ilgili yeni bir blog sayfası oluşturduk. Onu e, size öncelikle tanıtayım. Çünkü oradan girip e, detaylı bilgi sahibi olabileceksiniz. Ekranda gördüğünüz techcarebilisim nokta blogspot nokta com adresine girip e, oradaki ana sayfadan e, şöyle ana sayfaya tıklarsanız orada e, zaten duyuruyla ilgili bütün detayları buradan bulabileceksiniz ve okuyabileceksiniz. E, duyurumuz şu arkadaşlar: Kasım ayı boyunca e, geçerli olan bir hediye kampanyamız var. Buna başvurmak için Kasım ayı sonuna kadar süreniz var. Yalnız birkaç tane adım var. Bu adımları yapmanızı istiyoruz. Birincisi, e, şu anda izlediğiniz V R Box ile ilgili videomuzun altına bir like yapacaksınız. Yani beğeni, beğeneceksiniz videoyu. İkincisi, e, like yaptığınız videoyu Facebook, Twitter ya da herhangi bir e, kullandığınız sosyal medya aracılığıyla kullandığınız bir e, platformdan e, videoyu paylaşacaksınız. Üçüncüsü, V R Box ile ilgili videomuzun altında bir yorum yapacaksınız. Yani bu videonun altına bir yorum yapacaksınız. Yorumun e, içeriği size kalmış. Yalnız e, iç, içerisinde bir, bir bedava olan bir kelime olması lazım. Yani e, örnek vermek gerekirse bedava isterim, bedava V R Box gibi ifadeler kullanılabilir. Yalnız içerisinde dediğim gibi bedava kelimesi olacak. E, dördüncüsü, son olarak TechCare promosyon forum sayfasında e, kaydınızı yapıp e, sonlandıracaksınız arkadaşlar. Biraz sonra onu göstereceğim. Yalnız iki tane notumuz var. Birincisi, Aralık ayı son, Aralık ayının ilk haftası kazananı e, çekilişle belirleyip e, yine bir videoyla duyuracağız ve şanslı kişiye V R Box'ı göndereceğiz arkadaşlar. E, isterseniz <clears throat> yorum da ekleyip e, sorularınızı yorum kısmından da sorabilirsiniz. Yani Blogspot'umuzun içi üzerinden direkt sorularınızı sorabilirsiniz. Promosyon linkine şuradan tıklarsanız arkadaşlar oradan e, size göstereceğim nasıl e, başvurunuzu tamamlayacağınızı. E, üç tane şey var arkadaşlar. Bir, ad, adınızı yazacaksınız. İki, soyadınızı yazacaksınız. Ben o örnek olsun diye TechCare'in e, bilgilerini yazıyorum. E, son olarak da e-mail adresinizi yazacaksınız. E-mail adresiniz neden lazım? Çünkü e, size ulaşmamız için e-mail lazım arkadaşlar. E-mail üzerinden size ulaşıp adresinizi isteyeceğiz. Adresinizden aldıktan sonra, e, daha doğrusu kazanan kişinin adresini e, mail ile alıp e, ona e, V R Box'ı şanslı kişiye göndermiş olacağız. E, böylece <clears throat> katılımı gerçekleştirmiş olacaksınız. Bu dört adımı gerçekleştirip. E, Blogspot'umuz henüz yeni, içerisinde çok fazla bir şeyler yok. Onu e, gün geçtikçe yeni bilgilerle sizlerle paylaşmaya çalışacağız. Ama Blogspot'umuzu genelde e, bilgilendirme amaçlı kullanıyoruz arkadaşlar. Yani e, bir yazılı bir şey olduğu zaman oradan e, sizlerle paylaşmaya çalışacağız diyorum. Ve böylece herkese başarılar diliyorum. İyi, iyi günler, hoşça kalın. Evet arkadaşlar, bu videomuzun sonuna gelmiş olduk. Abone olmayı, like yapmayı ve paylaşmayı unutmayın deyip sizleri ekranda gördüğünüz küçük kutu videolarla baş başa bırakıyorum. İstediğinizde tıklayıp daha geniş ekranda izleyebilirsiniz. İyi günler, hoşça kalın.